Salam dostlar, dostlar yeni indirdiğim oyunda Nivan açmışam. Gelin da yeni indirdiğim oyuna girer. Aftosh 07 yazsanız gelacak dostlar. Dostlar gördüğünüz gibi 07 diye bir Dostlar canım niva oynuyor. oynuyor. Dostlar Nivan'ın kabağını kaldıraq. Kontrol, buradan girer kontroller Rora. Different. Yani Aftosh'a. Dostlar gördünüz kimi. Gedirik. Dostlar sürət görürsüz qalxır. Gördünüz dostlar, tamımız döndü. Dostlar çox rahat oyundu bu. Bir də baxın. Dostlar bir də baxın. Dostlar qəşəng baxın. Dostlar sağ olun, videonu bəyənən like atın. Görüşərik dostlar. Bayanın